Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün 17 Mart 2023 Cuma. Türkiye dışından nasıl oy kullanacaksınız? Sanırım son bir haftadır WhatsApp gruplarında en fazla yazıştığınız, sosyal medyadan aman orada bu yayınlandı diye duyuruları topladığınız, paylaştığınız dönem değil mi? İşte bu yayında bütün farklı sorularınızın cevaplamı, neredesiniz, bulunduğunuz ülkeye, bölgeye göre, Kanada'daysanız hangi eyalette, nasıl, Amerika'da, Türkiye dışında hangi statüyle bulunuyorsanız bulunun, nasıl oy verebileceksiniz, nereden nasıl kaydınızı yaptıracaksınız? Hepsini şimdi dinleyeceksiniz. Üstelik de eğer sandık başında çalışmak istiyorsanız gene Türkiye dışında onun cevabı da bu yayında olacak. Şimdi harekete geçmenin tam zamanı dedim bu haberin başlığına. Belki Türkiye'ye para göndermenin de tam zamanıdır. Western Union'da üstelik masraf da vermeyeceksiniz. İşte bir deneyin diyorum. Mart ayı kanal sponsorumuz Western Union'la Türkçe Haberler başlıyor.
Kanada'dan Türkiye'ye kesin dönüş mü yapıyorsunuz? Ufak bir iki konu var. Bir tanesi, eğer burada kirada bir gayrimenkulünüz veya yatırıma koymuş olduğunuz bir sermayeniz varsa bunlar için bir takım sermaye kazançları doğabilir. Yapmadan önce bir uzmana danışmanız çok önemlidir. Bunun dışında Kanada'dan döndükten sonra eğer burada emekli maaşı, kira geliri veya yatırım geliri elde edecekseniz bunlar da stopaja tabi olacaktır.
Sevgili Ebru Demirtaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
O kadar çok soru var ki ama bu soruların cevaplarını tek tek sizden alırken öncelikle şunu soracağım tabii ki. Siz kimsiniz?
Bizi dinleyen seyircilerimize de merhaba. Biz kimiz? Biz Türkiye Gönüllüleri, adil, demokratik bir seçim için bir araya gelmiş gönüllüleriz. Yıllar boyunca farklı seçimlerde hem siyasi partiler bünyesinde hem de farklı platformlarda görev almış ve tecrübe edinmiş gönüllüler olarak artık Türkiye için çalışmaya hazırız. Türkiye Gönüllüleri olarak çalışmalarımızı iki başlık altında topluyoruz. Bir tanesi seçim öncesi, diğeri de seçim günü olarak. Demokratik bir sürecin maksimum katılım, bilgi ve bilinçle gerçekleşeceği düşüncesiyle hareket ediyoruz. Seçim öncesi süreçte seçmen kaydı ve seçim süreciyle ilgili bilgilendirmeler yapmak, ve seçmeni oy kullanmaya ve oyuna sahip çıkmaya teşvik eden seçim güvenliğine destek vermek amacıyla çalışmalar yapmaktayız. Seçim günü ise Türkiye genelinde ve yurt dışında, ki ilk defa yurt dışında böyle bir sivillerin oluşturduğu bir platform görev alacaktır. Oy kullanan sandık alanlarında bulunacak gönüllülerimiz sayesinde ıslak imzalı sonuç tutanaklarına ulaşmayı ve bu tutanakları dijital bir ortamda toplamayı hedefliyoruz. Bu bizim için en önemli çalışma alanlarımızdan bir tanesi. Amacımız Türkiye genelin 81 il, 973 ülke ve yaklaşık 190 bin sandıkta ve yurt dışında, ki bu sene ilave edilen 15 tane ülke var. Dün Yüksek Seçim Kurulu Başkanı bunu açıkladı. 75 ülke ve 116 temsilcilikte en az birer Türkiye gönüllüsü ile sandıklarımıza sahip çıkmak.
Tam devam etmeden önce şunu söylemek istiyorum.
Dernek
Çünkü sadece Kanada'dan ve Kuzey Amerika'dan olmayacak bu yayının izleyicileri. Türkiye dışındaki bütün göçmen grupları, uluslararası öğrenciler, hitap eden çok geniş bir kesim var. Hatta farklı statülerde olanlar da. Onun için bu 15 ülkeyi de ben özellikle not almıştım. Buradan aktarmak istiyorum. Alfabetik sıraya göre Afganistan, Belarus, Brezilya, Estonya, Fas, Karadağ, Kore Cumhuriyeti, Libya, Litvanya, Malezya, Nijerya, Pakistan, Portekiz ve Tanzanya. Buralarda Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamasına göre sandık kurulacak.
Evet ve bu ilk defa buralarda sandık kurulacak. Dolayısıyla bu sandıklarda da görev alacak o ülkelerde yaşayan öğrenci ya da iş amaçlı bulunan vatandaşlarımızı da bir an önce gönüllü olarak görev almaya davet ediyoruz.
Bu zamana kadarki aslında Türkiye dışından oyların performansı nasıl oldu?
Şu ana kadar 3 milyon yurt dışı seçmeni var. Fakat bunun 2018 seçimlerinde 1,5 milyonu sadece sandığa gitmiş. Yani %50 bir oran söz konusu. Kanada bazına da bunu alırsak Kanada için 28.095 kayıtlı seçmen varmış 2018'de ve bunun sadece 13.600'ü oy kullanmış. Bu %50'ye bile varmıyor, %45'ler civarında kalıyor ki çok düşük bir sandığa gitme oranı. İşte bizim buradaki bütün amacımız her vatandaşımızı bir şekilde gönüllü arkadaşlarımızla ekipler kurarak sandığa ulaşmalarını sağlamaktır.
Hem dünya genelinde ayrıca da Kanada özelinde nasıl yapılıyor bu iş? Nasıl oy verebileceğinizi garantileyeceksiniz? Bir adım adım anlatalım mı? Herkesin elinde bir rehber olabilsin.
Tabii. Yurt dışı seçmenleri yurt dışında yeni taşınmışlar veya öğrenciler, vatandaşlarımız nasıl oy kullanacaklar? İkiye ayırıyoruz daha kolay anlatmak için. Bir, ikamet adresi yurt dışındaysa, bir de ikamet adresi hala Türkiye'deyse. İkamet adresiniz yurt dışındaysa işiniz çok kolay. Çünkü herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten otomatikman siz yurt dışı seçim kütüğüne üye yapılıyorsunuz. Bunu nasıl teyit edebilirsiniz? Bu kısım belki önem kazanıyor. Seçmenler listesi askıya çıkana kadar E-Devlet üzerinden adrese bağlı hizmetler bölümüne tıklayarak adres kaydının yurt dışında olup olmadığı bilgisine ulaşabilirsiniz. Bu kendi kendinize bir sağlamadır en nihayetinde. Bu hizmete erişmek istediğinizde resmi ikametgah adresiniz yurt dışı olduğu için bu hizmeti kullanamazsınız uyarısı geliyorsa bir problem yok demektir. Yani siz yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlısınız demektir. Yok eğer ikamet adresiniz Türkiye'de ise ve kayıtlı olduğunuz halde bir hata varsa ne yapabilirsiniz? Bunun için önümüzdeki çok önemli ve bir kritik süreç var. Çünkü son 2 güne giriyoruz. Esasında ilk ilan 17 Mart'a kadardı. Fakat sürenin çok kısa olması, yani seçimin son dakikada kararı ve 17 Mart'a çok az bir zaman kalması sebebiyle bu 19 Mart akşamına kadar uzatıldı. Dolayısıyla bağlı bulunduğunuz yurt dışı temsilciliğine 18 ve 19 Mart, yani önümüzdeki cumartesi ve pazar bütün yurt dışı temsilcilikleri açık olacak. Bunu yurt dışında bizleri dinleyen diğer dinleyicilerimiz için de rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama kendi yaşadığımız ülkeyi baz alırsak Toronto, Vancouver ve Montreal temsilciliklerimiz cumartesi, pazar sabah 10 ile 16 saatleri arasında randevusuz bir şekilde tüm vatandaşlarımıza hizmet verecek. Ottawa Büyükelçiliğimizin sayfasına girdiğinizde böyle bir ibare bulunmuyor ama bu sabah da teyit aldık kendilerinden, Ottawa temsilcimiz görüştü. Yarın sabah saat 15'e kadar bu hizmeti vereceklerini söylediler kendileri. Şimdi neler yapılması gerekiyor bu ikamet adresiniz Türkiye'de ise? Bir adres beyan formu var. Bu temsilciliklerden elde edilebilir ya da dijital ortamda, internet ortamında adres beyan formu diye girdiğiniz zaman önünüze direktman çıkıyor. Bu adres beyan formunun doldurularak Bir kimlikle üstünde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numaranızın yer aldığı bir kimlik olması şart. Bu pasaport olabilir, ehliyet olabilir, nüfus kağıdı örneği olabilir, evlilik cüzdanı olabilir gibi gibi, yani sizi temsil eden. Direkt şahsi olarak da başvurabilirsiniz konsolosluklara bu hafta sonu ya da Kanada çok büyük bir yer, Ontario bile Türkiye yüz ölçümünden daha büyük. Buralara ulaşmak fiili olarak zor olabilir. O zaman bu durumda Kanada, Amerika, Çin, Rusya gibi ülkeler için özel bir durum yaratılmış. Yani yüz ölçümü büyük olan ülkeler için buralarda yaşayan vatandaşlar postayla da başvurabiliyorlar. O zaman postada bu adres beyan formunu indirip doldurup bir de kimliklerinin fotokopisini koyup bu dikkat edecekleri şey şu: bu postaların iadetli taahhütlü olarak gönderilmesi gerekiyor. Yoksa başvuruma kabul edilmiyor. Yani sisteme işlenmiyor. Burada diğer bir husus diyebilirler ki vaktimiz yok. Bu postaların postaya verildiği tarih olarak alınıyor. Yani postada gecikme olabilir, geç gidebilir. Bunlar hiç önemli değil. Bu konuda önemli bir husus kaydediyor. Bir de bir başka husus vekaletle. Şu anda böyle bir anons yapıldı. Bu konsolos dış temsilciliklerin bulunduğu yerde bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, tanıdığınız vardır. Siz bir şekilde ulaşamıyorsunuzdur. Onlara bir vekaletname çıkartarak ki bu bizim yaşadığımız ülkede işte avukatlar, hani noter gibi çalışıyorlar. Daha kolay yani bu işler. Dolayısıyla bu vekaleti gönderdiğinizde sizin adınıza gene sizin bilgilerinizin fotokopisiyle bu iş yapılıyor. Aynı adrese bağlı hane halkları da ne yapabilir? Aileden bir kişi eğer aynı adreste 3-4 kişi varsa onların bir kişi giderek veya bir kişi yoluyla kayıtlarını alabiliyorlar.
Bir iki tane de iyi örneği paylaşmak istiyorum aslında. Mesela Halifax'ta bir bilgilendirme toplantısı yapıldı ve Halifax'tan böyle akın akın mektuplar geliyorlar. Posta ile daha doğrusu. Nereye geliyorlar? Montreal Başkonsolosluğu'na geliyor ve hemen burada işlemleri yapılıyor. Alberta'dakiler, Saskatchewan'dakiler Vancouver'a yolluyorlar. Başkonsolosluklar hepsi de söyledi ne olacak? İtiraz süresine kadar. Şimdi o elimizdeki takvim vardı ya, isterseniz ona bir daha gelir de döneriz yeniden.
Evet, evet, evet.
O takvimdeki itiraz süresinin sonuna kadar gelen bütün başvurular işlenecek diyor özellikle başkonsolosluklar, bu önemli.
Evet. Şimdi
Yani aman vakti kaçırdım demeyin, hala vaktiniz var ama bu hafta sonu çok kritik ve bu hafta sonundan itibaren de doğru yöntemle postalamak çok önemli.
19 Evet.
Evet, şimdi bu takvim nedir? 20 Mart günü itibariyle Yüksek Seçim Kurulu askıya alıyor. Yani seçmen kütükleri, kimler nerede oy kullanabiliyor onu belirtiyor. Bu 2 Nisan'a kadar askıda kalacak. Dolayısıyla 20 Mart 2 Nisan arasında online olarak herkes, tüm vatandaşlar ister Türkiye olsun ister yurt dışında yaşıyor olsun girip kontrol edebilirler. Eğer isimlerini yurt dışındaki adreslerinde bulunmazlarsa 2 Nisan'a kadar bir itiraz süresi var. Dolayısıyla hala hazırda bu itiraz nereye yapılabilir? Yine bu bağlı bulunduğu yurt dışı temsilciliğine şahsen başvurarak bu itiraz düzeltilebiliyor. İtirazınızı yapıyorsunuz ve tekrar doğru. Yani hala daha 2 Nisan'a kadar bir süreç var. Ama lütfen 19 Mart akşamına kadar en azından postayla lütfen ikametgah adres değişikliklerini bildirsinler.
Burada farklı statülerde olanlara yönelik de bir böyle uyarı yapmak ister misiniz? Hangi statüdekiler için bir farklılaştırma var mı?
Evet, yurt dışına herhangi bir sebeple gelmiş olan tüm vatandaşlarımız, geliş süreleri ne olursa olsun, bugüne kadar kayıt yaptırsalar da yaptırmasalar da lütfen ellerinde kimlik olmasına gerek yok, fotokopisiyle de olur. T.C kimlik numaralarını bildikleri sürece her şekilde başvurup seçmen kayıtlarını yaptırıp en demokratik haklarımızdan biri olan oy kullanma hakkımıza sahip çıkmamız gerektiğini söyleyebiliyorum. Onlara da böyle bir kolaylığımız var.
Evet, elinde pasaportu olmasına da gerek olmayacak. Elinde üstünde T.C kimlik numarası olan, elinde bulundurduğu sürücü belgesi ya da direkt T.C kimlik numarasını da ibraz ederek bir şekilde bu kütüğe evet kayıt olmuş olacak.
Gerek yok. Evet. Orijinal olmasına da gerek yok. Fotokopisi olması yeterli.
Yani oy verilmesi için her türlü kolaylığı bir anlamda sağlamaya çalışıyor şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yetkili birimleri, görebildiğimiz bu.
Evet. Evet.
Hangi sebepten dışarıda, Türkiye dışında olursa olsun. Peki şimdi bir tane kritik soru var. Diyelim ki normalde Kanada'da ya da dünyanın herhangi başka bir ülkesinde mukimsiniz. Dolayısıyla kütüğünüz de orada. Ama tam da bu süre için Türkiye'de ya da başka bir yerde olacaksınız. O zaman ne olacak?
Şimdi yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı olan vatandaşlarımız için birçok kolaylık var. Eğer siz yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlıysanız hangi ülkede kayıtlı olduğunuz çok önemli değil. Dünyanın herhangi bir yerindeki dış temsilciliğe gidip oyunuzu kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla illa Toronto'da yaşıyorum, Toronto'da kayıtlıyım ama seyahat için Fransa'ya gittim. Fransa'daki ilan edilmiş herhangi bir noktada oyunuzu son derece rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun için bir tarama sistemi var. Giriyorlar, bakıyorlar, orada isminizi görüyorlarsa oyunuzu kullandırıyorlar, sonra da oy kullanmıştır şeklinde kayıtlarını alıyorlar. Eğer Türkiye'ye giriş yaptıysanız, Türkiye'de de sınır kapılarında açılan gümrüklerde olan oy kullanma noktaları var. Oralarda rahatlıkla oy kullanabilirsiniz. İlla o gün gitmenize gerek yok. Seçimden 10 gün önce gitmişsinizdir. İşte burada daha henüz açılmamıştır sandıklar. Türkiye'de işte herhangi bir noktada işlerinizi yaparsınız. Tekrar havaalanına gelip belirtilen noktada oyunuzu rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Peki Türkiye
Böylece bir kayıp olmaz.
olmayacak. Peki Türkiye dışında olanların burada görev alması, sandıkta mesela gözlemci olabilmesi mümkün mü? Nasıl işliyor bu yöntem?
Evet. Şimdi bizim buradaki bütün amacımız yurt dışı seçmenleri, yurt dışında yaşayan arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın gönüllü olarak Türkiye gönüllülerine katılarak hem seçime kadar olan süreçte hem de seçim günü sandık güvenliğinin sağlanması açısından gözetmen olarak ki biz bu konuda siyasi partilerle de dirsek temasıyla çalışıyoruz. Her ne kadar hiçbir siyasi partinin şapkasını takmasak da Millet İttifakı birleşenleri her türlü resmi parti ve seçime katılan partilerle birlikte dirsek temasımız var ve sivil toplum örgütlerimizle de dirsek temasımız var. Dolayısıyla müşahit olarak veya işte değişik vasıtalarla sandık güvenliğini sağlamak için hepimiz görev alırız. Yurt dışında yaşayıp yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı arkadaşlarımızın Türkiye'deki sandıklarda gönüllü olarak çalışmasının da bir şekilde yolu var. Çünkü illa seçmen sandığının başında olmanıza gerek yok. Ben mesela İstanbul seçimlerinde İstanbul gönüllüsü olarak görev almıştım. Okul sorumlusu olmuştum ve dolayısıyla okul sorumlusu olarak orada oy kullanan ve yaşayan tüm gönüllü İstanbul gönüllüleri sandık başındaki arkadaşlarımızın tüm gün içerisindeki her türlü problemine veya işte seçimin düzgün gitmesine yardımcı olmuştum. Dolayısıyla herkes her yerde görev alabilir.
Şu anda Kanada'daki örgütlenmeniz ne durumda? İhtiyaç var mı?
Şu anda dünyanın her yerinde de Fransa, Amerika, Avrupa ülkeleri, Arabistan, Suudi Arabistan, Uzak Doğu, İnanılmaz bir gönüllü başvurusu var. Bu çok sevindirici. Kanada yapılanmamız içerisinde Montreal, Toronto ve Ottawa'da il sorumlumuz var şu anda gönüllü olarak çalışan. Vancouver'a arayış içerisindeydik ama bugün itibariyle bir başvurumuz ve bir arkadaşımız var. O da göreve başlıyor. Fakat tabii Kanada çok büyük. İlla seçim sandığının olduğu şehirler olmasına gerek yok. Her şehirde gönüllüye ihtiyacımız var. Çünkü amacımız Kanada'nın her yerindeki seçmenlerimizi seçim günü o sandıklara taşıyabilmek, getirebilmek. Dolayısıyla geniş bir ağla çalışmak istiyoruz.
Eğitim veriyor musunuz bu süreçte?
Evet, eğitimlerimiz var. Eğitimler şöyle ki, bilinçli bir seçmen nasıl olunur veya gönüllü olduğunuz esnada neler yapmamız gerektiğiyle ilgili eğitim içeriklerimiz dijital ortamda hazırlanıyor ve böylece herkes bu dijital ortamda bu eğitimlere de ulaşabiliyor. İlla gönüllü olmanıza gerek yok. Bilinçli bir seçmen olup kendi sandığınıza da sahip çıkabilirsiniz. Amacımız burada bu.
Şimdi siz diyorsunuz ki her şehirde de örgütlenmek istiyoruz ve seçmeni sandığa götürebilmek istiyoruz. Özel organizasyonlar mı yapacaksınız?
Burada zaten bütün ülkelerde de öyle söyleyeyim. Hâlihazırda siyasi partilerin veya bazı platformların, bazı derneklerin bu tip çalışmaları var. Ama çok dağınık. Bunları bir el altında daha organize bir şekilde ve daha verimli taşıma sistemiyle onlara yardımcı olacağımız bir çatı oluşturmaya çalışıyoruz. Önümüzde 2 ay var. Çok kısa olmakla beraber ama bu tip organizasyonların yapılabilmesi için de uzun bir süreç. Dolayısıyla evet, bu konuda çalışmalarımız olacak.
Bunun dünyadan örneklerini verebilir misiniz? Ve hani mesela Kanada'ya da nasıl yansıtabilir diye. Yani Edmonton'dan kalkıp mesela oradaki sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte olup bütün seçmenleri hop Vancouver'a götürmek gerekiyor, değil mi sonuçta? Bunu mu yapmaya çalışacaksınız?
Şimdi bu tabii Kanada ölçeğinde çok uzun bir yol. Bunun yollarını arayacağız ama en basitinden küçük ölçeklendirirsek Greater Toronto area'da işte Toronto'ya 1, 1,5, 2 saat mesafede oturan büyük bir nüfus var. Bu nüfus kendi imkanlarının haricinde öğrenciler var mesela. Gelip oy kullanmak isteyenler var. Bazı Türklerin yoğun olduğu noktalarda işte broşürler, afişler, marketlere bilgi afişleri koymayı planlıyoruz. Ya da burada var olan bir sürü Türk derneği var, Facebook grupları var. O kanallarla bilgilendirme çalışmaları yapıp buradaki siyasi partilerimizle birlikte evet, Bu vatandaşlarımızı belli noktalardan, belli günlerde, belki belli saatlerde taşımayı planlıyoruz.
Size ulaşma yollarını da videonun açıklama bölümünde ayrıca zaten koyacağız. Dolayısıyla isteyenler Türkiye gönüllülerine bu anlamda bu önemli kritik süreçte de ulaşabilecekler.
Evet, şunu söylemek ve belirtmeyi özellikle isterim. Cumhuriyet'in en önemli kazanımı demokrasiye, seçmen iradesinin üstünlüğüne ve adalete inanan tüm vatandaşları Cumhuriyetimizin 100. yılına girdiğimiz sene üstlendikleri misyona ortak olmaya ve şikayet etmek yerine harekete geçmeye, sorunları dillendirmek yerine çözüme ortak olmaya davet ediyoruz. Lütfen sizler de dünyanın her neresinde olursanız olun bu bilinçle şikayeti ve mızmızlanmayı bırakalım, elimizi taşın altına sokalım ve Türkiye gönüllüsü olalım.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz önemli bilgiler için. Sanırım birçok sorunu da yeniden dönüp dönüp izleyeceği izleyicilerin ve not alabileceği şekilde ayrıntılarıyla açıklamış oldunuz. Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim bu fırsatı sunduğunuz için. Gerçekten seçmene ulaşmak çok önemli.
Türkçe haberler gücünüz olsun diyebilmek için aylık abone olmanızı bekliyorum, istiyorum. Ayda 8 dolarlık, 15 dolarlık arzu ederseniz tek seferlik destekleriniz bu platformun yaşaması için çok önemli. Videonun açıklama bölümünde destek bölümüne nasıl gidebileceğinizi rahatlıkla görebileceksiniz. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın, sağlıcakla kalın.